Ustacığım merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Bayram Demir.
Ne iş yapıyorsunuz ustacığım?
Alçı, boya, montalama işleri yapıyorum.
Ustacığım biliyorsunuz bugün bir Mayıs. Sizin için ne ifade ediyor bir Mayıs?
Ee, tüm bugün bir Mayıs, tüm işçilerin bir Mayıs'ı kutlu olsun. Ee, bir Mayıs şu an kutlayamıyoruz. Burada çalıştığımız için.
Çalışarak kutluyorsunuz.
Yani asıl bir Mayıs bizim olduğu için biz kutlayamıyoruz. Ama başkaları kutluyor. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abim.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Ahmet abim. Ahmet Demir. Buralıyım.
Ahmet, e, peki bir Mayıs İşçi Bayramı hakkında düşüncelerin neler?
Evet abim. Abim vallahi gördüğün gibi halimiz böyle. Yaşamıyoruz gidiyor işte. Ee, bir Mayıs İşçiler Günü ne iş çalışabiliyoruz ne de bir şey yapabiliyoruz. Evde oturmuşuz. İşte böyle abim.
İş mi yok? O yüzden.
Yok abim vallahi. Sigorta almıyorlar, şey almıyorlar. Ondan dolayı böyleyiz işte.
Sigortasız mı çalıştırmaya çalışıyorsun?
Çalıştırmıyorlar abi.
Ee,
Birçok yerde hakkımızı yiyorlar yani. Mesela Antalya falan bunlar şirket. Ha,
Ne konuda nasıl hakkınız yeniyor?
mesela abim çalışıyoruz ya.
Evet.
Gelip de ödeme günü alıp da vermiyorlar.
Niye vermiyorlar?
Birçok iş gibi çok yerde böyle oldu. Nasıl diyeyim sana şimdi? Mesela ödemeye gidiyorsun. Hakkın geldi, günün geldi. Diyorsun benim param yeniliyor.
Yani haklarınız yeniyor bu şekilde diyor. Hiçbir şekilde sigorta altında altında çalıştıracağız ve çalıştırmıyor. Doğru mu?
Çalıştırmıyorlar. Doğru.
Anladım. Teşekkür ederiz.
Rica ederim abi.
peki e, işçiler ülkemizde hak ettiği değeri görüyor mu sence?
Vallahi görmüyor abi burada.
Neden görmüyor ama? Onu da bir açıklar mısın? Dile getirirsen seviniriz.
Ee, o işte o konuda nasıl sana yardımcı olabilirim abim? Şimdi abimin dediği gibi haklandırma ama böyle olmuyor işte abim. Biri çalıştığı zaman fazla şey olmuyor.
Peki ben sana bir soru soracağım. Bu şartlar altında çalıştığında, Türkiye'de asgari ücretle çalıştığında, bu şartlarda Antalya ve Bodrum gibi yerlere tatil yapma gibi bir şansın, imkanı olur mu ekonomi olarak?
Tabii gidelim abim. Keşke nerede abim? Olmuyor işte, olmuyor.
Neden olmuyor? Bir asgari ücretle bence gayet makul ve gidebilirsin.
Olmuyor abim. Asgari ücretli kurtarmıyor. Bir. Evleneceğiz, o da olmuyor. İki. Ama Bodrum'a gidecek. Ama buradan bu, bu yerden başka hiçbir yere gidemeyiz abi. Ben bunu sana diyeyim.
Peki buradan e, işverenlere ne demek istersin?
İşverenlere. Abim hakkınızı ödeyin yani. Çalışana, emeği olan, teriyle akıyana hakkını verin. O zaman başımın üstünde yeriniz var.
Tebrik ederim. Seni tebrik ederim kardeşim. Çok güzel.
Merhaba, hoş geldiniz. İs- Sizi tanıyabilir miyim?
Evet tanıyor.
İsminiz nedir?
Muhammed.
Muhammed, bir Mayıs İşçi Bayramı hakkında neler düşünüyorsun?
Vallahi ben bilmiyorum. Ama ben de burada geldi biraz.
Türkçe bilmiyor musun? Biraz. Arapça konuş, Arapçaya çevirelim. Arapça bilen var mıydı arkadaşlar?
Buyurun hocam, soruyu alalım.
Bir, bugün bir Mayıs İşçi Bayramı sizin için ne anlamda ifade ediyor?
اليوم عيد شغيل. اليوم واحد مايس عيد شغيل. وشو يعني اما بيصير اليوم مشانك؟
والله أنا هلا حاليا ما بش
وش تتمنى بيصير؟ وش تتمنى بيصير اما تفكر هذا الفرحة؟
بتمنى إنه نرجع بلادنا سالمين غانمين، ونرجع بلادنا و... ونعيش أحلى عيشة بالبلد.
حبيبي بس هي عيد شغيل، مو تتمنى ترجع البلد، هاي عيد شغيل اليوم يعني مثل العيد فكر.
عيد الشغيل مثل العيد، آه، نستمتع باليوم، نجي هون على البركة نتمشى.
أيوه. تعتبر انت شغيل عم تشتغل تمام؟
إيه.
اليوم عيد لك، وش بتفكر؟
والله ما بفكر شيء، بس آه، بيجي لهون بتمشى، مثلا بقعد بالبيت.
Sorsana, Suriyeli işçiler haklarını şey yap.
Yani işçi bayramı normalde evde oturarak, gezerek, dinlenerek şey yapıyordu. O öyle kutlamaya çalışılır.
Peki Suriyeliler gerçekten haklarını alabiliyor mu?
Yani انت ما تاخذون حقكم ان شاء الله بالمية مية
بالمية مية أكيد.
وقت اللي تشتغل، اما تاخذ حقك من معلمك
Türkiye'de.
إيه.
كويس iyi alıyorlarmış haklarını.
إيه.
Tamam, teşekkürler.
شكرا جزيلا لك حبيبي.
Merhaba, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Hoş bulduk. Benim ismim Halil Eriyar. Hataylıyım. Reyhanlı ilçesinde oturuyorum ben.
Halil Bey, peki bugün bir Mayıs sizin için ne anlam ifade ediyor?
Vallahi biz hep çalışıyoruz bir Mayıs'ta. Yani bir şey, bir anlam alamıyorum ben yani bu hayattan.
Peki sizce ülkemizde işçiler hak ettiği değeri alıyor mu?
bir Mayıs'tan. Vallahi hak etmiyor yani verdikleri ücret
Bir saniye. Neden hak ettiğin değeri alamıyorum dayı? Neden açıklayabilir misin daha şeffaf şekilde?
yani faz, fazla çalışıyoruz ama yani hakkımızı alamıyoruz.
Öyle mi?
Fazla saat çalışıyoruz. Hem ücret aynen o şekilde fazla mesai yapıyoruz mesela.
Bu fazla mesai size işverenler mi veriyor?
O mesai parasını bize vermiyorlar.
Bununla ilgili dile dökmek istediğiniz bir şey var mı yani daha bu şeffaflıkla ilgili, mesailer, ekstra, ek saatlerle ilgili ne yapılmasını tavsiye edersiniz?
Yani bunlar yani düzelt- düzeltmeleri lazım yani. Bu bizim hakkımızı vermeleri lazım.
Peki bu e, bir Mayıs'ta kutlama mı yapılmalı, protesto mu yapılmalı?
Vallahi bir Mayıs'ta yani işin hakkı yani şey yapılmalı yani tanınmalı yani.
Yani protesto yapılmalı.
Protesto yapılmalı.
Peki.
Nasıl bir şekilde peki protesto yapılmalı? Ayaklanarak mı, taşkınlık yaratarak mı, taş atarak mı yoksa pankartlarla insanlara daha güzel ifade ederek mi?
Yok. Ya pankartlarla daha güzel bir şekilde ifade vererek.
Uygun bir dille.
Uygun bir dille.
Evet, teşekkürler, sağ olun.
Teşekkür ederim.
Eyvallah size.
Mayıs'la ilgili merhaba, hoş bulduk.
Öncelikle merhaba, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ismim Eren, soyadım Kanat. üç yıldır bu firmada çalışıyorum, kozmetik üzerinde.
Sizin için bir Mayıs ne anlam ifade ediyor?
Yani benim için bir Mayıs genellikle işçi bayramı, işçilerin an, an, e, sevgi ve önemini ifade etmektedir.
Peki bir Mayıs'ı doyasıya yaşayabiliyor musunuz?
Yani yaşamaya çalışıyoruz. Yaşayamıyoruz.
Evet.
Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba. Ee, Sedat Şanverdi. Ee, özel bir kurumda e, mağaza yöneticisi olarak çalışmaktayım ben.
Siz de bugün bir Mayıs İşçi Bayramı sizin için neyi ifade ediyor?
Ee, maalesef e, işçilerin çalıştığı, memurların tatil yaptığı bir gün olarak gör- görüyorum ben.
Peki sizce işçiler ülkemizde hak ettiği değeri görüyor mu?
Maalesef. Hak ettiği değeri hiçbir zaman görmüyor.
Asgari ücret çok düşük, yaşam şartları ağır, o yüzden mi?
Yani ben özellikle e, hani market sektöründe çalışıyorum. Fiyatlarla birebir alakalı olduğum için yani şu an asgari ücret bildiğiniz e, tamamen eridi. Yani şu an e, markete gelen en ufak bir, bir şey alacak olsan en az bin bin beş yüz liradan aşağı değil. O yüzden bayağı e, asgari ücret eridi.
Peki bir Mayıs'ta kutlama mı yapılmalı, protesto mu yapılmalı?
Yani bence protesto yapılmalı.
Neden?
Çünkü yani işçiler hakkını almadığı için işçilerin hakkını daha iyi, iyi duyura- duyurabilmek adına bir protesto yapılması gerekiyor.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Rica ederim.
Öncelikle hoş geldiniz. İsim soyisim alabilir miyim?
Mustafa Barutçu.
Mustafa Bey, bugün bir Mayıs İşçi Bayramı. Sizin için ne anlam ifade ediyor?
İşçi bayramı bizim için e, işçilerin genel olarak bir bayramıdır. Ama biz çalışıyoruz ama yine de işçi bayramını kutluyoruz.
Peki işçi bayramı olduğu için bugün tatil olması gerekmiyor mu? Neden çalışıyorsunuz?
Şimdi tabii ki tatil olması gerekiyor ama bizim de e, zaruri ihtiyaçlar var. Et gibi, fırın gibi. Bunları da biz karşılamamız lazım.
Tamam, teşekkürler, sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
üç. Öncelikle seni tanıyalım. İsmin neydi senin?
Vasil.
Nerelisin?
Suriyeliyim.
Suriyelisi. Türkçeyi güzel konuşuyorsun. Ne iş yapıyorsun sen şimdi burada?
Peçete satıyorum.
Peçete. Peki bu sattığın yerler tehlikeli değil mi?
Ben eve bakıyorum.
Sen tek misin eve bakan?
Aha.
Baban ne iş yapıyor?
Öldü.
Vefat etti. Allah rahmet eylesin.
Evet.
Teşekkürler, sağ ol.